Birincisi 100 yıllık bu deneyimi masaya yatırarak buradan olumlu olumsuz bütün dersleri çıkararak geleceğe daha güvenle bakabilmek için bu 100 yıllık dönemi iyi bir analize tabi tutmak. İkincisi de özellikle yapılan hatalardan ders alarak gelecek yüzyılda daha iyi, daha eşitlikçi, daha refahın adil paylaşıldığı, bölüşümün daha eşit yapıldığı, insanların temel hak ve hürriyetlerini özgürce kullanabildiği, Batı standartlarında imrendiğimiz ülkelere benzer bir yaşam standardının bu ülkede de gerçekleşmesini temenni etmek en önemli beklentim 2023'ten ve devamından bunlar. Ben son derece heyecan verici buldum. Zaten benzer bir proje benim yıllardır kafamda var idi. Özellikle gelişmiş ülkelerde 100, 150, 200 senelik gelişmiş son derece geleneksel kurumlar var. Bunlar ülkeler için fikir üreten kurumlar. Ben özellikle Türkiye'de stratejik bilgi üreten kurumların azlığından şikayetçi idim. Bu vakıfta genel olarak bilgi üretimi değil ama ülkenin geleceği bakımından önem arz eden stratejik bilgi üretimine yönelen bir vakıf olduğu için tereddütsüz olarak katkıda bulunmayı kabul ettim. Burada tabii ki vakfın Türkiye'deki bütün sosyolojik kesimleri, katmanları kuşatıcı olması niyeti çok önemli. Her ne kadar tam olarak özellikle cinsiyet açısından, kadın katılımı açısından, işçinin çeşitli kesimlerin katılımı açısından istenen düzeyde olmasa da bu şekilde bir katılımın da gerçekleşmesi için irade beyanı bütün kesimler tarafından yapıldı. Dolayısıyla ileride Türkiye'nin nasıl bir toplum hayal ettiğini, inşa etmek istediğini bu vakfın danışma kurulundaki farklı kesimdeki insanların birbirine oldukça yakın noktalarda bir Türkiye hayalini tasavvur ettiklerini görmek, bu da son derece heyecan verici oldu. Dolayısıyla Türkiye artık daha fazla konuşmaya, kimliklerini bir zenginlik olarak görmeye ve fay hatlarını derinleştirmeye değil, daha da bunları azaltmaya, minimuma indirmeye doğru yönelmiş görünüyor. Bu aynı zamanda bu noktada bilhassa siyasilerin, entelektüellerin, kanaat önderlerinin bu konudaki öncülük rollerinin ne kadar önemli olduğunu da gösteriyor. Dolayısıyla çok iyi bir başlangıç yapıldığı kanaatindeyim ben de zamanlama olarak da ülkenin içinde bulunduğu kriz ortamı belki bu vakfın ve bu vakfın Sergilemek istediği performansın daha fazla neşermesine, daha geniş kitleler tarafından benimsenmesine yol açacaktır. Toplantıda söyleyemedim. Burada sizler aracılığıyla bunu da ifade edebilirim. Bu toplantının vizyonunu aynı zamanda Anadolu'nun bütün illerine de bir biçimde yayacak. Oradaki kanaat önderleri, entelektüeller, akademisyenler, sanat ve düşünce insanlarının da bu düşünceyle tanışmasını sağlayacak. Hemen hemen her ilde düzenlenecek benzer toplantılar yapılması suretiyle bu vizyonun tabana da yayılması daha yararlı olacak ve daha hızlı bir biçimde toplumun ayrışmasını değil, bütünleşmesini ve farklılıklarla bir arada daha güçlü, daha güçlü derken değerleri bakımından etrafında kümelenebilen ve farklılıkları bir zenginlik olarak görebilen, farklılıklarına rağmen ortak hedeflere yönelebilen bir Türkiye'yi görmeyi de mümkün kılacaktır bu vizyon. O bakımdan tekrar bu fikir sahiplerine ve bu vakfı bu noktaya kadar getiren sizler dahil herkesin, emeği geçen herkesin bu teşekkürü fazlasıyla hak ettiğini söyleyebilirim.